Herkese merhaba arkadaşlar, ben Taner. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir seriyle karşınızdayım arkadaşlar. Bugün arkadaşlar Hardcore Survival oynuyoruz. Ee, yani zor survival arkadaşlar. Sizlerin de gözünüzün önünde alayım arkadaşlar zor oyunu. Ee, bugün arkadaşlar bayağı bir direnmeye çalışacağız arkadaşlar. Ee, yeni seri olarak bunu düşündüm arkadaşlar. Ee, direkt şöyle her zamanki gibi bir klasikle başlayalım odun kırmakla arkadaşlar. Ee, bu bölüm sanırım arkadaşlar on dakikalık bir şey olur. Neden o kadar diyorsanız, ee, bu bölüm sadece hani odun kırarım arkadaşlar. İkinci bölümde evi yapmaya başlarız. Ee, ve e, direkt zaten on dakika boyunca odun kırarım arkadaşlar şu anda. Ee, öbür bölümde arkadaşlar e, ne yaparız? Ev yapmaya başlarız. E, ve hani keşiflere çıkarız. Uzaklaşırız falan hani buralardan. Ee, bu bölümde sadece arkadaşlar odun kıracağım. Ee, direkt şunları da kırdıktan sonra hemen e, şu ağacı da aldıktan sonra bir balta yapacağım. Ee, tamam, şunu almamıza gerek yok. Hemen şuradan bir balta yapalım. Ee, bir crafting table. Ee, hemen şöyle şuradan bir sticks. Sticks, evet, dondurma sandım ben burayı. Evet, çok güzel. Çok güzel, şunları bir topla. Ee, şöyle hemen iki tane daha. Ee, sekiz tane hemen şunu koy şuraya. Ee, buradan hemen ne yapalım? Bir tane kazma yapalım. Şöyle bir kazma yapalım. Hemen şöyle aşağımıza doğru. Kaz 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 kaz. Hemen şöyle kaz. Evet, şuradan biraz cobblestone hemen. Ee, üç tane şey için kazma. üç, iki tane kılıç için. Ee, bir tane kürek için. Ve üç tane de balta için ne kadar yapar? üç, üç, altı, iki tane kılıç, sekiz, dokuz tane, on tane yaptık. Bir sıfırın için falan da kazalım hemen şunları. Ee, direkt aynen şu an çok iyi. on beş, on altı tane yeterli. Hemen şuradan yukarı çıkalım tekrar. Hop hop, tamam. Orası hiç açılmamış gibi kaldı orada. Şuradan bir hani stick daha yapalım. Ee, direkt şöyle en önemli şeyimizi yapalım ilk önce. Yani şu anlık en önemli. Ee, bu arada arkadaşlar texture pack kullanmıyorum. Neden texture pack kullanmıyorsun diye sorarsınız. Ee, texture pack arkadaşlar nedense hiçbir nedenini bilemediğim şekilde oyunumu kastırıyor arkadaşlar. Ee, ben texture pack'i bir hani çıkartıp da denemek isterim. Ve böyle daha güzel oldu arkadaşlar. Hani hiç kasmadan falan. Ne yaptım ben şu anda ya? Direkt şunu üçe al. Ee, buradan da bir tane kürek yapalım. Hiçbir şekilde kastırmıyor şu anda arkadaşlar. Önce öyle bir kastırıyordu ki arkadaşlar hani oyun oynayamıyordunuz o, o derecede. Hani oyunu oynayamayacak derecede kastırıyordu. Ee, şimdi hiçbir şekilde hani bir sorun yok arkadaşlar. Ee, gerekirse hani böyle devam edeceğim. İlerleyen zamanlarda onun çözümünü bulabilirsem e, şey yapacağım arkadaşlar. Ee, Hani ilerleyen zamanlarda onun şeyini bulabilirsem, çözümünü bulabilirsem direkt hani texture pack'le devam edeceğim. Ee, şimdilik hani texture pack'im yok. Ee, kullandığım texture pack'i de zaten e, kanalımda bir video atmıştım arkadaşlar. E, tanıtım videosu. Onu da izlersiniz. Oradan beğenirseniz indirebilirsiniz arkadaşlar. E, Huafi'nin e, Blue Edit texture pack'iydi arkadaşlar. Ama şu anda kullanamıyorum hani. E, direkt hani böyle normal şey yapıyorum. E, kastırdığı için. O bayağı bir sıkıntı oldu. E, o yüzden hani kusura bakmayın. Yani böyle kötü görünüyorsa size. E, direkt şunları da kıralım. Dediğim gibi arkadaşlar bu bölüm hani sadece bir odun kırma işlemine girdi, gireriz. İlerleyen bölümlerde zaten arkadaşlar hani gelişiriz. Daha güzel şeyler falan yaparız. Sadece şimdilik hani amacımız odun kırmak. Başka bir amacımız yok. Bir de şey yapalım arkadaşlar. Amacımız odun kırmak zaten de. Bu arada game rule, game rule hiçbir şey yok arkadaşlar. Ölürsek direkt G G oluyor. O yüzden şöyle bir yere hani bir şey bulalım. Koyun falan bulalım. Direkt şöyle ilerleyelim. Koyun bulup yatak yapmak istiyorum arkadaşlar. Hani gece olduğunda direkt yatalım. Hani bir yerde kesin spawn point'imiz belli olsun. Yoksa hani hep ayrı ayrı yerlerde şey yaparsak e, sıkıntı olabilir bizim için. Şuradan biraz hani yemek için e, domuz kesmek zorundayım. Kusura bakmayın domuzlar. E, domuz eti de ne kadar kötü bir şeydir lan acaba. Iy, şu an midem bulandı. Domuz eti yiyen var mı <laughs> acaba? Ya var mıdır? Yani vardır büyük ihtimal de. Bakın hatta şu anda bile kastırıyor arkadaşlar bazen oyunumu. Ara sıra. Ee, onun için kusura bakmayın arkadaşlar. Ee, cidden hani şu şeyi çok merak ettim. Hani domuz yiyen var mıdır? Oğlum ne kadar kötü müdür lan acaba tadı? Şimdi diyormuşum ben yiyeceğim hemen denemek istiyorum falan. Çok saçma oldu. Evet. <laughs> Hmm, hemen şu, biraz daha kıralım arkadaşlar. Bir stack falan yaptıktan sonra videoyu bitiririm sanırım. Ya da daha erken mi oldu ya? Erken mi oldu acaba? Şu anda sanırım dört beş dakika bir şey olmuştu. Bu arada arkadaşlar benim kardeşim gibi bir sevdiğim arkadaşım var. Best Gamers kanalı. Onun da kanalını hani açıklama kısmına koyacağım arkadaşlar. Onu da abone olursanız gerçekten çok çok sevinirim. O da gerçekten çok kaliteli videolar çekiyor. Hani bayağı bir kaliteli videolar çekiyor. Onun da kanalına abone olursanız çok çok sevinirim. Hani onunla birlikte açmayı açtık kanalları. Hani öyle düş bir düşünce geldi aklımıza. Ee, onu tanıtmak hani benim görevim gibi bir şey artık. Ee, çünkü o gerçekten hani kaliteli videolar çekiyor ve hani şey olduğu için öyle birlikte hani planladığımız için onu öyle tanıtayım dedim. Bu arada bir tek bir şey oldu ama biraz daha kazmak istiyorum arkadaşlar.
Ee, yirmi beş tane artı bir de be. Evet. Şöyle iki stack tane şey oldu. İki stack tane, evet. Gerçekten çok. Şurada bayağı bir şimdi odunumuz oldu aslında. Ee, yemek mi arasak? Yemeğimiz yok. Şuradan şunu at, şu gelsin. Yesek mi ya? Pişirsek mi yoksa? Ye gitsin ya. Aynen, koşacak kadar yeterlidir şimdi. Bura ne olmuş lan? Maden gibi bir yer herhalde. Şunlardan et çıkıyor muydu ya? Ee, bakalım hemen kesin bir tane. Vallahi çıkıyor ha. Şundan çıkar mı? Ne çıkıyor? Tavşan postunu ne yapalım lan biz? Zıplama aslında, aynen zıplamayı şey yapabiliriz. Şuradan şunu da kes. Lazım olur, yeriz. Şimdi hani hemen amacım arkadaşlar tek koyun arama. Koyun bulabilirsem direkt yatak yapmak istiyorum hemen. Elimde de zaten bayağı bir odun olduğu için. Öyle ben niye mal gibi atlıyorum ya? Lan çok kötü bir ses geldi şu anda. Size geldi mi bilmiyorum. Oyun seslerini hani şey yapmış ol-, unut-, unutmuş olabilirim açmayı. Onun için size gelmesi kusura bakmayın arkadaşlar. Ama evet, şurada bir ağaç şeyi gördüm. Oraya direkt yardırmak istiyorum. Ee, kömür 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 işimize yarar. Önce şu kömürleri almak istiyorum. Tamam, yeterli. Şunu şöyle yap önce, aynen. Ee, direkt şuradan da kömür kazalım arkadaşlar. Ee, videoda yaklaşık bir sekiz dokuz dakika olmuştur. Ee, biraz daha hani şey yaptıktan sonra videoyu bitiririm arkadaşlar. Ee, arkadaşlar öbür bölüm hatta ben şöyle yapayım. Ee, direkt hani evi hiçbir şekilde game mode kullanmadan diyorum arkadaşlar. Ee, game modsuz ben direkt evi yapayım arkadaşlar. Hani siz de sıkılmayın ev yaparken. Bu arada mal gibi odun kullandık ya. Odunlar çok işimize yarayacak. Ee, direkt evi arkadaşlar game modsuz yapayım hani video dışında. Hani itemler falan oradan toplayayım. Hani kumumu öyle toplayayım. Ee, çünkü hani neden arkadaşlar, e, sizi sıkmak istemiyorum. Ee, o yüzden şey olabilir. Ee, hani sıkılabilirsiniz. O yüzden direkt evi, e, o game modsuz şeyde yapayım arkadaşlar. Ee, oyun dışında. Bu arada yatak matak da bulurum ben. Ee, o zaman arkadaşlar, e, bu bölümümüzün de burada sonuna gelelim. Ee, beni desteklemek ve mutlu etmek için kanala abone olursanız çok çok sevinirim. Ee, daha çok bu serinin gelmesini istiyorsanız, e, like'larınıza bunu belirtebilirsiniz arkadaşlar. Ee, başka diyecek bir şey yok arkadaşlar. Hoşça kalın, görüşürüz. Bay bay.